Bir şey ya. Vallahi hadi bakalım ne olmuş.
Alo.
Alo.
Ha.
Alo.
Alo.
Tamam oldu amına koyayım ya. Alo.
Hadi bakalım.
Son zamanların en popüler dizisi Squid Game.
Doğru. Doğru.
Artık bırakın Türkiye'yi, dünya üzerinde herhalde Squid Game'i duymayan hiç kimse kalmadı.
Doğru.
İzleyenler izledi bitirdi, izlemeyenler de Instagram'dan izlemiş kadar oldu. Ve Squid Game ilk ayında yüz on bir milyon kullanıcı tarafından izlenerek Netflix'te bir ayda en çok izlenen dizi olarak tarihe
Doğru. Bu da doğru. Kanka yüz on bir milyon ne ya? Vay amına koyayım.
geçti. Ve tabi bu hype'la beraber dizi hakkında milyonlarca içerik çıkartıldı. YouTube, Instagram, Twitter ve daha niceleri şu anda Squid Game diye haykırmakta. Peki bu insanlar bu diziyi bu kadar haykırmakta haklı mı? Bu dizi bu kadar popülerliği hak ediyor mu?
Sesleneme.
Aslına bakarsanız bilmiyorum. Yani ben diziyi beğendim, gidip de beğenmedim diyemem. Fakat buna benzeyen daha farklı diziler de vardı. Hatta bir dizi var, Alice in Borderland. Squid Game'e gerçekten benziyor. Fakat asla bu kadar popüler olmadı. Ki yeni fark ettim, o da aylar öncesine Netflix'te çıkmasına rağmen şu an yeni yeni popüler oluyor. Ah popüler kültür, ah çok ilginç bir şey.
Aa!
Evet ben bunu izlemiştim.
Neyse,
Oğlum ben size diyordum ya sürekli.
İşte ya işte popüler kültürün herkes kölesi olmuş, fark ettiniz değil mi?
Çok benzeri var diye.
Vay be.
dediğim gibi bu Squid Game hakkında milyonlarca içerik yapıldı. Fakat Squid Game'in has olayı yapılmadı be abi. Squid Game nedir? Oyundur abi. Bak game yazıyor abi burada. Oğlum olay oyun. Oyun yapması lazım abi birinin. Ve diziyi izlediğim andan itibaren düşündüğüm tek şey bu. Benim bunun oyununu yapmam lazım. Bayağı yapmam lazım abi. Ya bayağı eğlenceli olur hani. Tek sıkıntı, ben oyunun tek oyunculu olmasını
Bugün bizim okulda Squid Game oynuyorlardı. Çocuk elenin çocuk elenin dövdüler amına koyayım ya. Kanka siz okulda ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
istemiyorum. Yani yanımızda bot
Kanka bizim Squid Game uyarlamasında, yani Türkiye kısmında bizde mesela oyunlarda ne vardı çocukken? Biz simit oynuyorduk. Daha ne vardı mesela?
Ee, uzun eşek oynuyorduk.
Uzun eşek. Bizde o mu olacak mesela?
Bir dir bir.
Seksek. Seksek vardı.
Mesela simit de o simit ebe olacak mı? Ama oyun çok uzun süre. Simit de ebe olacak, o sesi kesildiği anda vuracaklar mesela amına koyayım. Anladın mı?
Zibidi.
Vallahi billahi.
Ayberk'in ami.
Attım orospu çocuğunu.
<laughs>
Botlar koştursun dursun, biz tek başımıza oynayalım.
Oh geldim kendime. Oğlum dayak yememek için var ya amına koyayım kasıyordum küçükken ben bu oyunu biliyor musun?
Gerçekten hiç ama hiç istemiyorum. Online bir şey olsun istiyorum. Multiplayer bir oyun yapmak istiyorum. Fakat bunun hakkında hiç tecrübem yok.
İyi.
Ya bir iki tane öyle şey yapmıştım kanalda öncesinden, belki bilenler vardır aranızda ama ya onlar çok kötü denemelerdi. Gerçekten çok kötü denemelerdi. Ve hala multiplayer sistemin Unreal Engine'de nasıl çalıştığı hakkında zerre fikrim yok. Şimdi bir sonraki video günüme yaklaşık beş günüm var. Bu beş günün bir günü zaten full montajla geçse
Adam ne güzel düzen oturtmuş kendine, baksana.
kaldı dört gün. Yani dört gün içinde Unreal Engine'de multiplayer'ı önce çözüp sonra bir de Squid Game'i yapmam gerekiyor. Ve lanet olsun ki benim bu tarz challenge'lara karşı bir zaafım var. Challenge accepted.
Hadi bakalım. Güneş.
Bu ne?
Hem kendi hem dünyanın ne çamurdu.
Abi sen oyunda mısın?
Evet abi, New World'dayım. Ne oldu?
Abi Squid Game oyunu yapacaktım, video çekecektim.
Ha siktir. Maalesef oyunu yapmaya başlayacağım ilk günü, yani pazartesiyi New World oynayarak geçirdim. Ve oyunu yapmam gerektiği en son aklıma geldi. Çünkü ben o günü pazar günü sanıyordum. Hayat, ne yapacaksın? Salı günü oturdum Unreal'ın başına, açtım third person template'i ve Squid Game'i yapmak için değil, sadece dümdüz
Ben şimdi Unreal Engine'dan oyun yap yapıp bunu Steam'e koyup para kazanabiliyor mu?
He. Evet, niye kazanamıyorsun?
Chat'te kodlama bilen var mı?
Ben.
Unreal'da multiplayer oyun yapmayı öğrenmek için YouTube'dan farklı farklı tutorial'lar izledim.
Yine herkes bir şey ben yazıyor. Bir tane amına koyayım normal yazan yok ya bir tane. Vallahi billahi. Güvenemiyoruz ki kimseye.
Önceki yaptığım oyunlarda Steamworks sistemini kullanıyordum. Yani oyunu açmak için ve insanların birbirine bağlanabilmesi için Steam'den giriş yapması gerekiyordu. Fakat bunun yüzünden ben kendi kendime oyunu test edemiyordum. Bu sebeple bu sefer daha basit, daha düz bir sistem kullanmaya karar verdim. Dümdüz I P'den bağlanma sistemi. Fakat insanların benim bilgisayarımdaki I P'ye bağlanabilmesi için de port forwarding denilen o saçma sapan şeyi yapmam gerekiyordu. Ve onu hayatımda hiç yapmamıştım. Fakat hayatımda yüzlerce defa yaptığım bir şey vardı. O da Hamachi kullanmak. Gittim ben de Hamachi indirdim.
Ana.
Bu sayede insanlar bayağı eskiden Minecraft oynarmış gibi Hamachi'den birbirlerine bağlanabiliyorlar. Yani anlayacağınız birinci günü bu sistemi kurmakla ve bayağı bir tutorial izlemekle geçirdim. Üçüncü gün yavaştan mekaniklere girmem gerektiğini düşündüm. Çünkü cuma gününün montaj günü olacağını varsayarsak sadece çarşamba ve perşembem kalıyor. Yani son iki gün. Ve bu iki günde multiplayer'ı tamamen söküp bir de üstüne gidip Squid Game yapmam gerekecek. Yani biraz zordayım. Her ne kadar artık insanları birbirine bağlayabiliyor olsam da hala multiplayer'da mekanik yapmayı bilmiyorum. Şunu önceden söylemek istiyorum. Normal single player'da yaptığınız kod ile multiplayer
Bu böyle mi yapılıyor lan bu?
arasında yaptığınız kod arasında çok
Mert sen biliyor musun bunu? Oyun yapak amına koyayım biz buradan.
Biliyorum biliyorum. Yapalım.
büyük fark var. Yani birinde dümdüz yazıyorken diğerlerinde ebesinin nikahına kadar gidiyorsunuz. Ve arkasında çok değişik bir mantık yatıyor fakat ben bu mantığa hiçbir şekilde alışık değilim. O sebeple önce küçük
Kafam beynim karıştı. İki dakika bir şey gördüm, beynim
bir top
Ba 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 A grubun
karıştı.
atma mekaniği yapmak istedim.
yazdığına bak.
Yani oyunda
Ben Unreal Engine kolay amına koyayım. E yarrak kolaysa ne icraatını gördü şu zamana kadar? Kolaymış.
Kullanacağımdan
Anca Minecraft'a gidip parkur yapıyorsun amına koyayım. Bu mu? Pezevenk Bed Wars oynuyor. Aa, Bed Wars'u kazandım diyor gelip yanımıza.
değil, sadece deneme amaçlı, bu şeyleri öğrenme amaçlı.
Oğlum madem kolay Minecraft'ı baştan yapsak ya amına koyayım.
Ve çok değişik şeyler
Boşluk craft diyor amına.
Ya bir de ben buna dedim ki zamanında bak al grup dedim, oyun çıkartıyorsan hani böyle bir şey merakı vardı bir de bunun.
Ben yardımcı olurum dedi.
Çıkartıyorsan destek olurum sana dedim. Baktım ertesi gün Minecraft <laughs> parkur, Bed Wars, <laughs> kazanmak, yumurta savaşı. Piç kurusuna bak, bir de chatte artistlik yapıyor insanlara. Pezevenge bak ya. Siktir lan, çık. Eğlendin. Hadi.
yaşandı.
Kime sövüyor lan bu?
Al gruba.
İlk denememi başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra artık dedim ki karakterlerin bir isme ihtiyacı var.
Ya bu hala ne? Arka niye burada hala ya?
Yani kafalarının üstüne duracak bir isim. Fakat bu isimleri de random vermek istiyordum. Katılan her oyuncuya farklı bir numara vereceğiz. İşte
Bugün YouTubers Life'da oynayacağız kanka. G T A beş Online'da oynayacağız. Sakin olsun herkes.
oyuncu dört yüz elli bir, oyuncu bilmem kaç, oyuncu otuz bir
Her şey oynanacak bugün.
Online derken playlist mi?
vesaire vesaire. Her şeyin random olmasını istiyordum.
Evet.
Ha okey.
Bu dediğimi yaptım fakat bir yerde bir patladım. Biliyorsunuz bu tarz oyunlarda ismin her taraftan gözükmesi lazım. Yani bir oyuncunun ismi sürekli olarak size bakıyor olması gerekiyor. Onu yapmaya çalışırken ilginç bir sorun çıkardım ortaya. Evet, gör- görüyorsunuz zaten, çok da anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Daha sonrasında ise oyuna R tuşuyla hazır olma mekaniği ekledim. Böylelikle oyundaki bu yatakhane vardı ya, bu yatakhaneyi biz oyuna ekledikten sonra lobi olarak orayı kullanabilecektik. Ha bu arada yatakhane demişken, evet bir modelci gerekiyordu bize. Metin iki videosunda bahsettiğim iki Ahmet'i hatırlıyor musunuz? Onları yine çağırdım. Dedim ki yeşil Abibas eşofmanlı abiler lazım, bir adet yatakhane lazım, bir domuz banka lazım, bir kırmızı PlayStation abiler lazım, bir de bu yeşil ışık kırmızı ışık oyunundaki bebek lazım. O sırada onlar da işe koyuldu tabi. Maalesef günün geri kalanında önemli bir işim olduğu için onu halletmek zorunda kaldım. O yüzden çarşamba gününün akşamı da patates oldu diyebiliriz.
New World.
Ve elime kaldı sadece perşembe günü. Sabah uyanır uyanmaz ilk gördüğüm şey kırmızı ışık yeşil ışığın bebeği oldu.
Oo.
Yani ilk modelimiz geldi diyebiliriz.
Güzel yapmışlar lan.
Bunu görür görmez direkt dedim ki benim acilen bunu yapmam lazım. Ahmet'ten modeli yaparken bilerek kafayı ve gövdeyi ayrı tutmasını istemiştim. Çünkü biliyorsunuz dizide de bu kafa dönüyor. Bu kafayı benim kodla da döndürebilmem için bunların ayrı olması gerekiyor. Şimdi iki gramlık multiplayer bilgimle kırmızı ışık yeşil ışığı kodlama zamanı. Yani tam olarak Atom ile kod zamanı.
Two thousand years later.
Ne haber? Oğlum benim götümde niye buton gibi bir şey var?
<laughs> Oğlum çok gergin.
Evet. Şuraya zıplayacağım. Hadi.
Oğlum çok güzel olmuş lan.
Seni kovalayacağım.
Ali oldu lan.
Dur ben de öleyim. Boom.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Eyvallah.
Lan.
Ya!
Ne oldu lan?
Arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Ya nasıl?
Nasıl?
Hiçbir şey almadan.
Evet, gördüğünüz gibi bebeği koyduk ve testlerimiz gayet mükemmel sonuç verdi. Şimdi ise bebek hariç geri kalan diğer modelleri alıp onları kullanma zamanı. Bu yeşil abimiz de gelmiş, bakalım bir kullan...
<laughs>
Ne? Ne? N- nasıl yani? Bu, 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 bu nasıl bir büyü lan?
A few minutes later.
Tamam, Ahmet Bu sefer olacağını söyledi.
Zor.
A, a, abi, abi. A, abi, abi ne?
A few minutes later.
Abi bu sefer olması lazım. Lütfen bu sefer. Oh, kafayı yiyeceğim.
E
Bu ne abi, bu ne? Bir, bir, bir dakika. O, o kafası mı?
I just want to be happy.
Yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Lütfen ol. Lütfen. Lütfen ol.
Aha.
İşte, işte benim bebeğim. İşte, işte olması gereken. Teşekkür ederim. Bir tanem benim. Canım benim. Bebeğim benim.
You so fucking precious when you smile.
Yeşil abilerimizin yanında PlayStation kafalı kırmızı abilerimiz de geldi. Her ne kadar biraz ilginç ve elsiz olsalar da iş yapıyorlar artık, idare edin. E tabi yatakhanemiz de geldi ve yatakhanemize
Oğlum çok güzel olmuş lan.
Domuzu kumbarayı da koyduk. Bir de kırmızı ışık yeşil ışık oyununun oynandığı alanı yaptım. Tabi fark ettiyseniz normalde gerçeğinde kum kullanmışlardı. Ben burada çim kullanmak istedim. Neden diye sorarsanız da gördüğünüz gibi kenarlara Windows X P'nin o efsane wallpaper'ını koydum. E bunun altına da şimdi kum koymak olmaz, güzel durmaz.
Doğru.
Ablamızın arkasına da saçma sapan bir ağaç yerleştirdikten sonra bu iş bitti. Şimdi gidip oyunu test etme vakti. Bunun için de Discord sunucumuzdan birkaç kişi oyuna çekeceğim. Ve onlarla beraber bir test edeceğiz bakalım. Hah, tamam. Oğlum atmayın şu E'yi, yanlışlıkla açık unuttum. Hay ağzınıza sıçayım. Herkes ready'ledi mi? Ananı.
Zor.
Hiç adil değildi.
Gerizekalı herifler. Oğlum ne güzel bir numaraydım ya. <laughs> Abi hepimiz birden infaz edildik, kafayı yiyeceğim. Abi,
Acaba kaç mum birikti?
Abi bir şey diyeyim mi? Bayağı won birikti bu arada. Bayağı won birikti. Harbi bayağı bayağı won birikti yani. Ama bizde won değil. Biz direkt altın külçesi biriktiriyoruz. Bak abi.
Ya kaç T L yapıyor ben anlamıyorum.
Kaç T L yapıyorum?
Ben para vermem aga mı? Lan adam zaten satmıyor ki amına koyayım. Adam kendi kendine yapıyor, eğleniyor ya.
yedi milyon Türk lirası yapıyor.
Evet evet.
<laughs>
Bu arada var mı katılmayan? Herkes katıldı mı? Tamam güzel. Ready'leyin abi. Top kullanmak yasak. Bak top kullananı mağaradan banlıyoruz abi, tamam mı? Heh tamam hadi.
Aa.
Şimdi dur. Şimdi dur. Bir dakika. Arkadaşlar durun, geçmeyin. Ben burayı açık bıraktım bilerek. Ayağınızı bak kardeşim, sol ayağınızı koyuyorsunuz çizgiye.
Sol ayak çizgi.
Sol ayağı çizgiye koyuyorsunuz. Olayı anlatıyorum. Gördüğünüz gibi yalnız bizde çöl ortamı yok abi. Biz böyle daha böyle yeşillikli ortam kullanmak istiyoruz. Kendinizi böyle Windows X P'de hissetmiş olun diye. Arkadaşlar olay şu. Bakın zaten oyunu anlatmama gerek yok ama sadece şunu söylemek istiyorum. Bizde saniye dakika sayacı yok. Bizde şu şekilde işliyor. Alana girdikten sonra maksimum üç kişi girebiliyor. Yani sona kalanlar, yani üç kişi girdikten sonra sona kalan arkadaşlar otomatik olarak öldürülecek arkadaşlar.
Hı hı.
Efendim.
üç yüz elli dört kim?
yüz elli dört mü var? Bilmiyorum.
İki ayağı da çizgide.
Oğlum bak sol ayak kardeşim, kardeşim koyuyorsun kardeşim sol ayağı çiz. Koydun mu?
Sol ayak abi.
Tamam. Başlatıyorum, hazır mısınız? Eyvahlar olsun. Abi.
Lan.
Ananı! Ya kolumu kaşıyordum. Hayır! Abi. Abi çok gergin. üç kişi infaz edildi mi şimdiye kadar?
Evet.
Abi, abi hayır ya. Sonuncuyum, hayır. Aha.
Ne?
Zor.
Aha. Bu arada kafasını çevirmeden sıkıyor, ben bunu vururum.
Abi ağlama çok fazla.
Harbi ya.
Abi kim abi.
Çerez.
Abi hayır ya. Abi hayır ya.
Hangi, hangisi Ataberk? Şu mu?
Hayır, hayır ya. Hayır. Hayır. Ana. Evet abi.
Ya
Tebrik- Kimler kazandı? Kimler kazandı?
Abi kafasını çevirmeden vurdu, haksızlık bana.
beş oldu, altı oldu.
altı onu boş ver.
Bundan da he, devam ediyorlar böyle. Vallahi çok güzel olmuş ya. Hobbit'em on dördüncü ay, ee, Vaxus ikinci ay, çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar diğer videoya geçiyorum. İzin var mıdır acaba? Sayın Mert, videoda sıkıntı var mı bro?